Eleman olmuş olur musun? O fabrika sana maaş verir mi? O fabrika sana yevmiye verir mi? Değil mi? Öyleyse Müslümansan Müslümanın görevi var. 5 vakit namazı kılacaksın, orucunu tutacaksın, sabah namazını camiye gideceksin vesaire. Evet. Değerli müminler, <clears throat> İstanbul'un fethini Mekke'nin fethini anlatıyorduk size. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu sözü üzerine halk böyle coştu. İslam dinine akın akın girmeye başladılar. Zaten İzâ Câ suresinde de Mevlamız öyle buyuruyor. Nasr suresi olarak geçiyor o. İnsanlar Mekke'nin fethedilip insanların akın akın İslam'a girdiğini gördüğün zaman fesebbih bihamdi rabbike. Sen de Rabbini tesbih et ve Rabbin ne kadar güçlü, kuvvetli olduğunu anla diyor Mevla Celle Celaluhu. Evet ve bunun üzerine insanlar akın akın İslam'a girerken işlerinden bir tanesi Habeşli Vahşi radıyallahu anh. İsmi Vahşi de kendisi Vahşi değil. Yani onlar da öyle bir değil. Yani bizim anladığımız anlamda Vahşi değil ha. Yani mesela Amerikan Başkanı Bush vardı. Aslında Bush da yani bizim anladığımız anlamda Bush değil. Onlar da öyle bir değil. George Bush diye bir tane Bush vardı. Bilmiyorum yaşıyor mu geberdi mi bilmiyorum. Dediğim gibi o misal gibi onlar da öyle bir değil. Bizim anladığımız vahşi değil kesinlikle. O geldi dedi ki ya Resulallah ben kusurumu hatamı anladım. Müslüman olmak istiyorum. Beni kabul buyurur musun? Tabi dedi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Getir kelime-i şehadeti, gir İslam'a. Getirdi. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü dedi. Ve İslam'a girdi. Bundan cesaret alan Hind isimli kadın. Hazreti Hamza'yı şehit ettiren. Hazreti Hamza'yı şehit ettirip ciğerini yiyen Hind isimli kadın. O zaman Müslüman değildi. Ama sonra Müslüman oldu. Kötüleyemeyiz ha. Ona sakın kötü laf söylemeyin. Annemiz oldu. Müslüman oldu. İyi bir kadın oldu. O da geldi dedi ki ya Resulallah ben de kelime-i şehadet getirerek Müslüman olmak istiyorum. Kabul buyurur musun? Tabi dedi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Getir kelime-i şehadeti, gir İslam'a. Peki ya Resulallah sen beni tanıdın mı kabul ediyorsun yoksa bilmeyerek mi? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki tanıdım, tanıdım. Sen amcam Hazreti Hamza'yı şehit ettirip ciğerini çiğ çiğ yiyen kadınsın ama yine de affettim. Getir kelime-i şehadeti, gir İslam'a. Getirdi kelime-i şehadeti, girdi İslam'a. Bismillahirrahmanirrahim.
Değerli dinler, Hint isimli kadın ona düşman olan kadınlarla birlikte Hazreti Hamza radıyallahu anh'ın ciğerini çiğ çiğ yediler. İkinci sene o aynı olayı kutlayacaklar. Her zaman Hazreti Hamza'nın ciğeri olmaz ya. Bu defa onun ciğerini yiyebilmiş olmak için tırnaklarını boyadılar. Dudaklarını boyadılar. Kırmızı boyayla boyadılar.
Şimdi oradan mı geliyor bu yeni moda olaylar?
Tabii, tabii oradan geliyor. Ve maalesef bu olayı Müslümanlar moda diye yutturdular.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Ne hallere düştük Allah'ım ya.
Yahudiler uğraşıyor, çalışıyor kardeşim. Allah çalışana veriyor.
<clears throat>
Hristiyanlar çalışıyor.
Harıl harıl hem de. Horul, biz de horul horul uyuyoruz.
Evet. Maalesef biz de uyuyoruz.
Bak dijital dünyaya ayak uyduramıyoruz hocam, bak görüyorsun yani.
Evet, evet.
Dijital dünyanın içindeyiz yani.
Ya, evet.
Dijital dünyanın içinde Allah'ın davasının davacısı olmaya çalışıyoruz.
Evet.
Ama dakikada bozuyorlar. Bak ikinci bölüme geçtim ister istemez. Niye? Ya yapma bu yayını der gibi.
Öyle yapıyorlar tabii.
Der gibi ha. Mesela sosyal medyada İslami bir şey yazıyor, hemen beğenmiyor.
Ben, evet.
Paylaşmıyor.
İşte ben
Okeylemiyor senin paylaşımını.
de Facebook'ta sohbet yaparken neler neler yapıyorlar bana ya.
Facebook, Twitter. Ha? Oo bir görsen Allah'ım yarabbim.
Ben ne yaptım ben? Kötü bir şey anlatmıyorum ki ya.
Ya.
İnsanlara güzel hadis okuyorum, ayet okuyorum. Ama dediğim gibi istemiyorlar ya. Dinin yayılmasını istemiyor hainler.
İşte onun için Müslümanlar gece de çalışacak, gündüz de.
Aynen. Aynen.
Japonlar 2. Dünya Savaşı'ndan çıktı. Hiroşima atıldı biliyorsun. Her Japon ailesi sabah saat 6'da mesaiye başlıyor. 6 ile 7 arasında bir saat devlete çalışıyor hocam. Para kazanmıyor ha.
Evet, evet. Tabii.
Kazandığını devlete veriyor. Niye? Devletim kalkınsın diye. Hani biz diyor savaştan çıktık diyor.
Evet.
Bak bugün her evde Japon var. Niye?
Evet.
Üç beyaz Japon. Rahmetli Özal öyle derdi. Size üç beyazı getirdim derdi.
Evet. <clears throat> Tamam.
Şimdi Japonya ne yaptı? Türkiye'ye dünyaya girdi. Neyin sayesinde? Çalışmalarının sayesinde. Doğru mu hocam yani?
Evet. Ben şeyde
Buyur hocam.
Karaköy'den bir tane hoparlör almıştım camiye.
Hoparlör, evet.
Gayrimüslim Yahudi'den. Evet. Yahudi olduğunu bilmiyordum da orada yazıyor. Efendim dini levhalar var lan. Müslümanlar kandırmak için öyle şey diyorlar hainler.
Aynen, aynen.
Efendim.
Aynen.
Evet. Sonra öğrendim ki efendim Yahudi sonra itiraf ettiler. Evet dediler biz şeyiz, gayrimüslimiz vesaire. Dedim peki camiye nasıl verdiniz? O kadar Müslüman firmalara gittim, veresiye vermedi. Siz nasıl verdiniz? Biz dedi böyle yerden zarar gelmeyeceğini bildiğimiz için dedi, verdik dedi.
Vay anam vay, şu hale bak. Allah Allah.
<clears throat> Evet.
Allah Allah.
Taksit ödemeye giderdim. Bana şöyle dedi. Biz gelirimizin %70'ini İsrail'e veriyoruz dedi.
Allah Allah.
Evet. Dedim peki İsrail size nasıl karışıyor?
Dedim siz ayrı bir devlettesiniz. Karıştığından değil dedi. Biz gönlümüzden koparak dedi. Severek veriyoruz dedi.
Gönüllü olarak diyor yani.
Tabii gönüllü olarak dedi.
Allah Allah.
Biz yardımımızı İsrail'e veriyoruz dedi. Efendim %70'ini bile %70'ini. Biz de ne yapıyoruz? Nasıl vergiyi kaçırırız? Ona bakıyoruz. Değil mi?
Ya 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 hocam aynen aynen.
Evet.
Nasıl kaçırırız?
Neyse. Tabii.
Aynen.
Evet. Değerli müminler şeyden bakıyoruz. Evet. Hazreti dedi ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, ben seni tanıdım. Peygamber amcamı Hazreti Hamza'yı şehit ettirip ciğerini çiğ çiğ yiyen kadınsın ama yine de affettim. Getir kelime-i şehadeti gir İslam'a.
Allah Allah.
Getirdi girdi İslam'a. Derken bir Arabi geldi. Dedi ki ben de Müslüman olmak istiyorum ama benim günahlarım diğer günahlar gibi değil dedi. Olsun dedi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Getir kelime-i şehadeti gir İslam'a. Ama dedi ya Resulallah benim günahım çok büyük. Olsun dedi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Getir İslam'a, getir kelime-i şehadeti gir İslam'a. Tamam biter. Ama ya bunun aması yok dedi Peygamberimiz ya. Allah'ın sözü var, vaadi var. Eğer Müslüman olursa bütün günahların tepeden tırnağa silecek.
Ey büyük Allah'ım.
Hiçbir günah kalmayacak.
Ey büyük Allah'ım.
Getirdi kelime-i şehadeti, girdi İslam'a. <clears throat> Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ona sordu. Senin çok büyük günah dedim. Bu günah ne? Söyle bakayım. O da dedi ki ya Resulallah benim 6 yaşında bir kız çocuğum vardı. Bir tane kız çocuğum vardı. Onu çok seviyordum. Çok sevimliydi. Ancak bizde yanlış bir adet vardı. Kız çocuklar o yaşa gelince diri diri toprağa gömülürdü. Benim de kızımın toprağa gömülme yaşı gelmişti. Annesine dedim ki çocuğumuzu hazırla, gezmelere götürüyorum.
Ey büyük Allah'ım. Hey büyük Allah'ım.
Annesi meseleyi anladı, başladı ağlamaya. Ama kızım meseleyi anlayamadı. Sevinç çığlıkları atıyordu. Babam beni gezmelere götürüyor diye. Ve cici elbiselerini annesine getiriyor, giydiriyor. Ve annesi de onun cici elbiselerini giydirdi, elini kınaladı, bana teslim etti. Onu bir vadiye götürdüm. Mevsim bahardı.
Allah Allah.
Etraf rengarenk çiçeklerle doluydu. Kızıma dedim ki, haydi şuralardan çiçek topla, bana getir dedim. Kızım çiçek toplamaya gitti, ben de mezarını kazmaya başladım. Kızım bir top çiçekle döndü. Bak babacığım, sana ne kadar bir çiçek topladım görüyor musun dedi. Tamam kızım dedim. Elinden çiçeği aldım <clears throat> ve haydi daha topla gel dedim. Kızım çiçek toplamaya gitti, ben de mezarını kazmaya devam ettim. Mezar tamamdı. <clears throat> Kızım iki top çiçekle döndü. Bak babacığım, bak sana ne kadar çiçek topladım.
Hey büyük Allah'ım.
Eyvah.
Hey büyük Allah'ım. Hey büyük Allah'ım. Evet.
Telefoncu da düşmek lazım.
Allah Allah. Olayın heyecanı. Evet.
İstanbul Küçükçekmece 2 Teli FSM Medya Grup canlı yayın stüdyolarında canlı yayınımız Cuma Sohbetleri devam ediyor. İki bölüm halinde oldu yayınımız. İkinci bölümde şu anda 9. dakikadayız. Değerli hocam FSM Medya Grup programcımız Hüseyin Alkan sizlerle Mekke'nin fethini anlatıyor. Diri toprağa çocuğunu gömecek olan bir babanın dramını anlatıyor şu anda. Sahabi dönemi değil mi hocam?
Evet, tabii tabii.
Evet, bu arada yayınımızın sonuna doğru yaklaşıyoruz. Sorularınız olabilir. Bu manada size yardımcı olmaya gayret edeceğiz. Mevlam görelim neyler, neylerse güzel eyler. Buyur hocam.
Evet. Ve mezar tamamdı. Kızım iki top çiçekle bana döndü. Bak babacığım ne kadar çiçek topladım sana dedi. Tamam kızım dedim. Elinden çiçekleri aldım. Kafasına yumruğu vurdum.
Allah Allah!
Mezara düştü. Kızım o zaman meseleyi anladı ve yalvarmaya başladı.
Ey büyük Allah!
Ne olur babacığım beni toprağa gömme.
Ey büyük Allah!
Eteklerimi öpüyor. Ne olur babacığım beni toprağa gömme diye yalvardı ama bende hiçbir vicdan olmadığı için onu diri diri toprağa gömdüm buyurdu.
Ey büyük Allah!
Dedi. <clears throat> Bu üzerine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem çok ağladı. Ve şöyle buyurdular. Ey ashabım! Bu baba evladına zulüm etmiştir. Toprağa gömmüştür ama bunun toprağa gömdüğü o evlat şimdi cennet bahçelerinde zevk ve sefa içerisinde.
Allah Allah!
Çünkü buluğ çağına ermemiş. Buluğ çağına ermediği için cehenneme gitmiyor.
Saf, temiz, berrak. Evet.
Tabii tabii. Evet. Ama ahir zamanda benim ümmetim o kadar zalim, o kadar vicdansız, o kadar acımasız olacak ki evladını diri diri cehenneme gömecek buyuruyor.
Nasıl olacak bu hocam? Bunu biraz açar mıyız ya?
Evet. Tabii.
Nasıl oluyor? Bir insan nasıl diri diri toprağa şu 20.
Tabii.
asırda sokakta bir köpeği öldürse hapse koyuyorlar adamı. Bunu biraz açar mıyız yani?
Evet. İşte o zaman öyleydi.
Ha?
Cahiliyet dönemi. Zaten peygamber de Allah Teala Hazretleri peygamberi en cahil, en azgın, en efendim dinsiz millete gönderiyordu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Araplar da o zaman öyleydi. Onlara bizim Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i gönderdi. Aynı zamanda benim ümmetim o kadar zalim, o kadar vicdansız, o kadar acımasız olacak ki diri diri evladını cehenneme gömecek buyurdu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem.
Allah Allah!
Evet. Evladımıza namaz kıldırmıyoruz. Acaba evladımızı tabi kıldıramıyoruz.
Kıldıramıyorsak.
Acaba evladımızı nereye gömüyoruz?
Ya hocam, ya hocam ağlayacak halimiz var hocam.
Değil mi? Ya. Çok çok.
Vallahi de billahi ağlayacak halimiz var. Aman benim evladımın dediği olsun da namaz kılmazsa kılmasın anlayış.
Maalesef.
Hey büyük Allah'ım. Ne büyük bir gaflet.
Ya ya.
Ne büyük bir gaflet.
Evet.
Buyur hocam.
Bak Allah-u Teala Hazretleri ne buyuruyor Kur'an-ı Kerim'de Estağfirullah. Ku enfusekum ve ehlikum nara. Siz hem kendinizi hem aile fertlerinizi cehennem ateşinden koruyun. O ateş ki ve kuduhen nâsu vel hicâre. Taşları dahi yakan bir ateş buyuruyor Allah-u Teala Hazretleri. Taşları da yakan. Hicar Arapçada taş demektir. Taşı yakan ateş nasıl olur ya? En şiddetli ateş oksijen kaynağıdır. Vücuduna tut, buradan girer öbür taraftan çıkar ama taşa tut, taşı yakmaz. Ama cehennem ateşi taşı da yakıyor. Ateşe nasıl dayanacağız bir düşünebiliyor muyuz? Ve Peygamberimiz Hazreti Evlen'de şöyle buyuruyorlar. Cehennemin en hafif ateşi, bak cehennemin en hafif ateşi sizin en şiddetli ateşinizden 70 kat daha şiddetlidir buyuruyor.
Allah Allah.
Bizim en şiddetli ateşimiz ne? Oksijen kaynağı. Ondan cehennemin en hafif ateşi 70 kat daha şiddetli. Ebu Talip de cehennemde yanacak ama en hafif ateşte yanacak. Çünkü Peygamberimize, Müslümanlara çok yardım etti. Müslüman olmadığı için o da cehennemde yanacak ama en hafif ateşte yanacak. Ama namaz kılmayanlar en şiddetli ateşte yanacak. Çünkü bak okuyorum, ayet okuyorum size. Yestağfirullah. فَخَلَفَ مِنْ بَعْدِهِمْ خَلْفٌ أَضَاعُوا الصَّلَاةَ وَاتَّبَعُوا خُطُوَاتِ الشَّيْطَانِ فَسَوْفَ يَلْقَوْنَ غَيًّا. Bir toplumdan bahsediyor Allah-u Teala Hazretleri. Onlar namaza önem vermeyecekler. Nefsin arzularını ön plana alacak, namazı arkaya atacak. Yani iş yerinden gelecek, hemen kumandayı kapacak. Şu müzik, şu maç, şu klip, şu dizi. Peki evladım akşam namazı ne oldu? Yatsı namazı ne oldu? Onun önemi yok. Önemli olan o ne dünyaya ne ahirete hiçbir yere olmayan film, dizi, klip vesaire şeylerdir. Fesevfe ben de yakında yelkavne onu atacağım. Nereye? Gayya. Cehennemdeki Gayya deresine.
Kaya tepesine.
Tabi tabi. Ve internetinize yazdım.
Deresine, dere değil mi?
Cehennemin en şiddetli yeri neresi diye yazın. Gayya deresi çıkacak.
Allah Allah.
Ya evladımızı biz namaz kıldırmamakla Gayya deresine atmış oluyoruz. Ama hocam kıl diyoruz kılmıyor. Ama ne zaman diyorsun kıl diye? Gelmiş 20 yaşına, 15 yaşına kıl diyorsun. O zaman kılar mı? Ne zaman diyeceksin? Bak okuyorum hadisi.
Ağaç yaş iken eğilir lafı ne kadar doğru değil mi hocam?
Ha. Tabii. Murro sibyâreküm. Evladınıza emredin. Neyi? Bis salat, namazla emredin. Ne zaman? İze belagu seb'a. 7 yaşına girdiği zaman evladınıza namazı emredin. Bak 7 yaşında diyeceksin. 15-20 yaşında değil. Vadribuhum. Eğer kılmazlarsa
Hafifçe.
aşra. 10 yaşına geldiği zaman kılmazlarsa o zaman onları dövün diyor Peygamberimiz.
Hafifçe ama.
Evet tabi. Tabi şiddet değil. Zaten İslam'da şiddet yok.
Evet. Ama maalesef dediğimiz gibi biz bunu yapmadığımız için 7 yaşında da giriyor demiyor, 10 yaşında da giriyor demiyoruz. 15-20 yaşına geldikten sonra desen ne fayda eder ki? Evet. Ve evladımız <clears throat> sporcuların isimlerini biliyor. Efendim, dizicilerin isimlerini biliyor, filmcilerin isimlerini biliyor, şarkıcı, türkücülerin isimlerini biliyor ama Allah'ın isimlerini bilmiyor. Allah'ın 99 tane ismi vardır. El-Rahman, El-Rahim, El-Melik, El-Kudus, El-Selam, El-Mümin, El-Müheymin, El-Aziz, El-Cebbar, El-Mütekebbir. Böyle gidiyor 99 tane. Bu 99 ismi el bilen kişiye cennet vacip olur diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Mutlaka cennete girer buyuruyor. Ama ne evladımız biliyor bunları ne de biz biliyoruz. Ne olacak halimiz? Ya ama dediğim gibi öbürlerin ismini biliyor. Allah'ın düşmanlarının isimlerini çok iyi biliyor. Ve spor, dediğim gibi Allah'ın 14 tane sıfatı var. Ama bu 14 sıfatı evlatlarımız bilmiyor. Biz de bilmiyoruz. Ama dediğim gibi öbürlerini biliyor. Filmciler, diziciler, klipler biliyor. Ama Allah'ın 14 sıfatını bilmiyor. Ne olacak halimiz? Ya bize rızkı veren Allah-u Teala Hazretleri. Bakın Allah-u Teala Hazretleri böyle öyle bir rızık vermiş ki, öyle bir rızık vermiş ki. Değerli müminler, Peygamberimiz bildiriyor hadis-i şeriflerinde. Eski ümmetlerden bir ümmet 600 yıl bir mağarada ibadet etmiş. Bak 600 bir mağarada ibadet ediyor. Gece gündüz. Yanında bir gölet varmış. Orada su içiyor. Yaprak yiyerek, ot yiyerek ha. Böyle ekmek, peynir, bal, kaymak öyle değil. Ot yiyerek, yaprak yiyerek orada geçimini sağlıyor. Orada gölet varmış, göletten de su içiyor. Ve vefat ediyor. Allah Teala Hazretleri onun ruhuna sordu diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Kulum, seni cennetime yaptığın ibadetlerle, zikirlerle mi koyayım yoksa rahmetimle mi koyayım? O da diyor ki ya Rabbi sen de biliyorsun 600 yıl sana ibadet ettim, gece gündüz zikir ettim, hiç boş durmadım. Yani bunlarla koy demek istiyor. Allah Teala Hazretleri o zaman tartın şunun yaptığı ibadetlerle bir de verdiğim göz nimeti, bak göz, sadece göz. Göz nimeti tartın bakayım. Tartın göz nimeti ağır geliyor. Atın bu kulumu cehenneme. Anlıyor kul hatasını ya Rabbi diyor. Ancak senin rahmetinle cennete girerim diyor. Ben diyor ya sana karşı yaptığım hiçbir şey yok diyor. Ve Allah Teala Hazretleri onu affediyor, cennetine koyuyor. Değerli müminler, şu bir tane dese bize Amerikan başkanı veya da Rusya başkanı dese ki benim bir tanıdığım var, akrabam var, ona iki tane göz nakli lazım. Şu iki gözümü ver, sana 100 milyar dolar para vereceğim desin. Verir miyiz? Hiçbirimiz vermeyiz. Ya 100 trilyon dolar vereceğim. Vermeyiz değil mi? Ya dünyayı vereceğiz sana, dünya üzerine tapu yapacağız. Vermeyiz. Bak Allah ne nimet ihsan etmiş bize, görüyor musunuz? Ya ne nimet ihsan etmiş.
Ve biz dünyaya gelmeden önce Allah-u Teala Hazretleri iki tane çeşmeyle bizim gıdamızı hazırlamış. Anne sütü değil mi? Anne sütünden daha gıda hiçbir gıda yok değerli. Ne balda, ne ette, hiçbir şeyde yok. Anne sütünden daha gıda yok. O mamalar, mama yapmışlar. En büyük gıdalarla o mamalar hazırlamışlar ama üzerine de ne yapmışlar? Anne sütünün yetersiz olduğu yerde. Ya çünkü anne sütünün yerini bulamaz ki. Bak sen daha dünyaya gelmeden gıdan hazır. Kim hazırladı? Allah Celle Celaluhu hazırladı. Ama biz böyle bir Allah'a isyan ediyoruz ya. Bu kadar iyilik yapan Allah'a isyan ediyoruz ya. Bizi yaratan Allah-u Teala Hazretleri, yaşatan Allah-u Teala Hazretleri ya. Bir yaşlı amca hastaneye gitmiş ve ona hava vermişler. Ve çıkışta da demişler ki 280 bin lira borcum var demişler. Tabii ki o yüksek bir para. Bu amca da hüngür hüngür ağlamaya başlamış. Oradakiler demişler amca ağlama. Etrafından buradan bir yardım toplayalım sana, bu paranı karşılayalım, sen ağlama demiş. Ya evlatlarım demiş, ben onun için ağlamıyorum ki. Niye? Ya şurada biraz bana hava verdiler, bu kadar para istiyorlar benden. Allah Teala Hazretleri ömür boyu bana bu kadar hava verdi de bir defa benden para istemedi. Sadece benden bir ibadet istiyor. Onun için dedi ağlıyorum demiş. Evet değerli ya. Evet ya. Dediğim gibi Allah Teala Hazretleri bu kadar nimetlerine karşılık ona ne kadar şükretsek, hamd etsek az, ibadet etsek az, az, az. Onun için gelin biz biz olalım, Rabbimize yönelelim. Evlatlarımıza da çok çok tembih edelim. Aman evlatlarım namazı kıl diyelim. Evlatlarımızı cehenneme göndermeyelim. Allah'ımızı tanıtalım evladımıza. Bir kısayla mevzumu tamamlayacağım. Saatimiz doldu. Haccacı zalim denilen bir zalim varmış. Çok insan kesmiş, çok Müslüman kesmiş. Buna geliyorlar halk babasına diyorlar ki ya senin ne zalim bir oğlun var, vicdansız oğlun var. Bizi kesiyor ya. Buna ne olur nasihat et de bizi kesmesin, insanları kesmesin diye söylüyorlar. Oğlu da babasına geliyor, babası da oğluna geliyor diyor ki ya oğlum diyor halktan böyle böyle bir şikayet var, halkı kesiyormuşsun. Niye bu zulmü yapıyorsun? Baba diyor gel, kimleri kestiğimi ben sana göstereceğim diyor. Göster. Bir zeytinci dükkanına gidiyorlar. Çeşit çeşit zeytin var dükkanında. Selamun aleyküm, aleyküm selam. Tabii ki Haccacı zalim kıyafet değiştirmiş. Halktan biri olmuş. O krallık giysilerini çıkarmış, halktan biri olmuş. Amca diyorlar, diyor, sana birkaç soru soracağız. Bilebilecek misin? Evlatlarım diyor, ben cahil biriyim. Bilemem diyor. Soracağım şeyleri ben bilemem diyor. Eğer bildiğim varsa cevaplandırırım diyor. Ben cahil biriyim diyor. Tamam.
Şurada diyor kaç çeşit zeytin var. Sayıyor. İşte şu zeytin var, sele zeytin var, pastırma zeytin var, efendim şu zeytin var, bu zeytin var. Sayıyor, sayıyor, sayıyor. Peki sele zeytin nasıl yapılır? Anlatıyor işte sele zeytin şöyle yapılır, böyle yapılır vesaire. Pastırma zeytin işte şöyle yapılır, böyle yapılır. Her çeşidin zeytini anlatıyor. Şöyle yapılır, böyle yapılır. Bir saat anlatıyor, bir saat. Peki amca diyorlar, Allah'ın sıfatlarını bize sayar mısın diyorlar. Evlatlarım diyor, ben başta söyledim size, ben cahil biriyim, bilgim yok dedim size. Tamam, Allah'ımı biliyorum, Allah'ıma inanıyorum ama sıfatlarını bilmiyorum. Bu konuda bir şey diyemeyeceğim diyor. Allah'ın isimlerini bize sayar mısın? Evlatlarım ben cahilim. Ben Allah'ın isimlerini bilmiyorum. Sadece Allah'ımı biliyorum, inanıyorum. O kadar.
Ama zeytini sayıyor.
Tabii.
Aman yarabbim.
Zeytine gelince, menfaatine gelince onları sayıyor. Nasıl yapılıyor?
İşine geliyor.
Onları izah ediyor teker teker. Ve çıkarken dışarıda diyor ki babasına oğlu, baba diyor işte ben böyle zalimleri kesiyorum diyor. Böyle zalimleri kesiyorum diyor. Bak Allah'ın bütün nimetlerden yararlanıyor. Bir de evin üstünde oturuyormuş. Soruyorlar nerede oturuyorsun? Evimin üstünde diyor. Alt katında dükkanın üstünde ev şey var, oturuyor. Efendim bu Allah bu kadar nimetleri ihsan etmiş ona ama maalesef kendisini yaratan, kendisini yaşatan Allah'ını bilmiyor diyor. Allah'ın sıfatlarını bilmiyor diyor. Böyle zalimleri kesiyorum ben diyor. Evet. Değerli dinleyenler, bizler de bilmiyoruz değil mi? Bizler de kesilmeyi hak ettik ama gelin biz öyle alalım. Eninde sonunda o Allah'ımıza mutlaka gitmeyecek miyiz? Gideceğiz biliyoruz. Öyleyse aklımızı başımıza toplayalım. O Rabbimize mutlaka yönelelim. Rabbimizin emirlerini yerine getirelim. Namazlarımızı kılalım. Rabbimize teslim olalım ve ebedi bir saadete erelim inşallah Rahman. Beni dinlediğiniz için Allah Teala Hazretleri sizden çok çok razı ve hoşnut olsun. Allah hepinizin makamını cennet eylesin. Ve sizden ricam bu sohbetlerimizi paylaşırsanız İslam dinine hizmet etmiş olursunuz. Bize değil. Çünkü bizim hiçbir menfaatimiz yok. Sizden hiçbir menfaat beklemiyoruz. Sadece Mevlamızın rızasını bekliyoruz. Allah'ın rızası için bunu yaparsanız çok iyi.
Hocam bir soru var.
Tabii.
Diyor ki izleyicimizin bir tanesi, benim çocuğum var.
He.
Ben 7 yaşından beri çocuğuma namaz kıl yavrum, namaz kıl yavrum, namaz kıl yavrum dediğim halde haklılarım, haklılarım diye annesi araya girdi. İşte daha çocuk bu, şudur budur, geldi 21 yaşına.
Evet.
Peki ben ne yapayım hocam? Dövsen dövülmez, sövsen sövülmez, Allah'ın men ettiği şeyler. Ben ne yapabilirim ki o çocuğuma namaz kıldıracağım?
O
Nasıl teşvik edeceğim? Para dersen veriyorum, sırtına elbise alıyorum. Gönlünü yapıyorum, dersine çalışıyor, okuluna gidiyor ama namaza gelince Ne yapmamız lazım? Nasıl bunu teşvik etmemiz lazım?
O baba sorumlu değil. Görevini yapmış ama anne çok acı bir acı çekecek. Çok şiddetli bir ateş görecek.
Yani şunu yapmamız lazımdı. Doğru mu hocam? Eğer bir baba evladına veya bir anne evladına hadi yavrum namaz kıldı değil mi? Bu da veya anne de orada teşvik etmeli, destek olmalı değil mi?
Tabii, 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 tabii.
O orada. Öyle olsaydı bu durumlar yaşanmazdı değil mi hocam yani?
Aynen, aynen, tabii, tabii.
Peki ne yapmak lazım? Çare ne hocam? Allah'tan ümit kesilmez mutlaka.
Çare dua. Çare bol bol dua etmek lazım.
Hidayet gelmesi için kalbine, ruhuna.
He, tabii, tabii, tabii. Tabii, aynen. Benim kızım 10 yaşındaydı.
Evet hocam.
Okulda okuduğu için işte onun etkisiyle tesettüre bürünemiyordu. Yani çok üzerine duruyordum. Bak evladım 7 yaşında söyledik, yapmadım. 10 yaşına girdim. Artık seni dövmem lazım. Bu tesettür örtün diye, ben daha çocuğum diye örtünmüyordu.
Allah Allah.
Evet. Derken Regaib gecesi ve önümüze geliyor işte. Regaib, Recep ayının ilk gecesi. Allah'ıma seherde dua ettim. Ya Rabbi evladıma tesettür nasip et diye dua ettim. Ve Allah-u Teala Hazretleri duamı kabul etti. Sabah ben daha yatıyordum. Kalktı geldi. Dedi ki babacığım sana müjdeler olsun. Ben kapanmaya karar verdim dedi.
Elhamdülillah, elhamdülillah.
Kapandı. O andan itibaren tesettürde elhamdülillah. Dediğim gibi dua edeceğiz.
Elhamdülillah.
Seher vaktinde yapılan dualar mutlaka kabul olduğu için seher vaktinde dua edeceğiz inşallah.
Evet hocam, devam edin, buyurun.
Tamam. Sohbetimiz bu kadar. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin ve aleyhi velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.
İstanbul Küçükçekmece İkitelli FSM Medya Grup canlı yayın stüdyolarında canlı yayınımız Cuma Sohbetleri burada sona erdi. Bugünkü yayınımız hem YouTube'da hem Facebook'ta iki bölüm halinde oldu. Birinci bölüm, ikinci bölüm diye de hem canlı hem de bant yayın olarak göndereceğiz. Haftaya Cuma nöbetçiyim ben hocam.
Evet.
İl başkanlığında nöbet yazmışlar. Yazdılar hayırlısı seçim dönemi olduğu için.
Tabii.
Eğer ki müsait olursanız Perşembe gelirsiniz.
Tamam.
Onu konuşuruz. Burada izleyicilerimiz de duyması açısından Cuma yayınını Perşembe yapmış oluruz. Olur mu hocam?
Tamam inşallah. İnşallah.
İnşallah yine bu saatlerde 3 ile 4 gibi Perşembe günü yayınımızı yapacağız.
Tamam.
Ki bir hafta için böyle yani bu 3 aydan 3 aya geliyor nöbet zaten.
Tamam.
Haftaya Perşembe günü Cuma sohbetlerinde değerli hocam Hüseyin Alkan'la buluşmak üzere. Şimdilik Allah'a emanet olun. Hakkınızı helal edin. Sülfü lisan ettik ise affola. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Kalın sağlıcakla.